Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Bell Madness oynuyoruz. İşte boktan bir tane oyun, bakalım nasılmış. Bir tane komşu var, onu sinirlendirmeye çalışıyoruz. Önce kapısını tıklayalım. Selam, ben dünyanın en seksi eskortu. Bana kapıyı açmayacak mısın?
Burada nasıl yaşıyorsun?
Niye bu kadar çirkin bu adam ya? Bu adamın öfkelenmesini sağlayacak 100 farklı yöntem varmış işte. Biz ilkini yaptık, kaldı 99 tane. Zil çalalım bir sürü. <laughs> Nasıl çıldırdı, bak bak bak. Kapıya geldi. Göbek deliğine bak, çarpı işareti var. Çok sinirlendi arkadaşlar. Baksana şuna, aynı bir köpek gibi bakmıyor mu? Başka ne yapabiliriz ki? Cama tıklatalım. <laughs> Nasıl bir oyun amına koyayım? Hayatımda oynadığım en kötü oyun olabilir. O burundaki sivilce niye o kadar büyük? Adamın kulağından volkan çıktı arkadaşlar. Oyunun sesi çok ya. Kısamıyoruz mu? Arkadaşlar şuradaki barı görünce kendimi aşağıya aldım. Bakalım en sona gelince ne olacak? Musluk var, musluğu aç diyor bana. Senin suyunu bitireceğim. Aha, barı en sona çıkardık. Bu sefer adamın karısı geldi. Hanginiz erkeksiniz? Bu kadın akşam uyurken sıra bende diyordur. Taş oldu lan bu. Gene sinirlendirelim bakalım. Başka taktik var mı ya bunu sinirlendirmenin? Suyu açıyorsun. Merhaba. <laughs> Göte bak, götün çatalını gördünüz mü? <laughs> Hayret, bu adamın her tarafında kıl var, götünde kıl yok. <laughs> Göte bak. <laughs> Şlap. Biz şimdi bu adamı kızdırdıkça para mı kazanıyoruz? Markette neler var ki? Bu ne? Ha, bunları açınca para. Nah diyor oğlum, tövbe estağfurullah. Nah mah yazıyor arkadaşlar. Sana nah. Buraya tıkla diyor. Bunu yapmıştım ya. Başka şeyler göstersin artık. Bunlara adam artık tepki vermiyor. Adam artık alıştı bunlara. Bağışıklık kazandı. Yeni strateji. Aa, posta kutusu geldi. İlk önce postayı buraya atıyoruz. Sonra kapıyı açınca karısına posta atacağız. Gel sana posta açacağım şimdi. Oğlum <laughs> bence bu kadın bize posta atar. Bu niye cırlıyor böyle? Bana ne yalan söyleyeyim, benim de öyle bir tipim olsa ben de aynaya bakınca ben de cırlardım. Şu kollardaki kıllara baksana. Tekrar suyunu harcayalım bakalım bu sefer ne yapacak? Bu sefer kulağından duman çıkıyor. Suyun akıyor salak. <laughs> Boğuldu. Oğlum oha. Oğlum ne kadar saçma bir oyun lan bu. Allah çarpsın 3 yaşındaki kardeşim bile bu oyunda eğlenmez ha. Çok mantıksız değil mi? Suyu açtı, bahçesi su doldu. Evin içi de olsa neyse. Bahçe nasıl su doluyor? Buraya basıyor. Yok ben oraya basmayacağım. Ben buraya basacağım. Camı tıklatacağım ben. Yapacağınız oyunu sikim ya. Ya siktir git. Salak salak var mı? Karına söylerim vallahi. Derim bu adam seni aldatıyor. <laughs> Ağzına sıçar senin. Neyse postaya tıklayalım birazcık. Bunun karısı gelsin birazcık. Karının fotoğrafını çekeceğim şimdi. <laughs> Çıldır. Memelerini çek. <laughs> Çek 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 çek. Oh, bu akşama malzeme çıktı. <laughs> Bunu gören her şey iner amına koyayım. <laughs> Arkadaşlar şimdi size azmış bir boğanın sesini çıkartacağım.
Aynısı. Yemin ederim aynısı. Aynen böyle sesler çıkartıyorlar. Sinir küpü oldu. Aha bu sefer dövecek sandım la beni. Aha, karıdan mesaj gelmiş. Karısı görecek. <laughs> Ben sana söylemedim mi? Ben seni karına şikayet ederim demedim mi? <laughs> Kur'an çarpsın oyunu daha önce hiç izlemedim. Yemin ederim hiç izlemedim. <laughs> Amatör chatter. Yani amatör porn. Ha pardon. Amatör sohbetçi. Ha. Öyle bir anlamı var. Kocan seni dün aldattı. Ve ben bunu ortaya çıkardım. Beni şu an tebrik etmen lazım. Belki de ben de uyumam lazım diyeceğim. Yok, ben de uyuma. Yatağımı daha dün aldım. Parçalanmasını istemiyorum. Bir de bir şey fark ettiniz mi? Bakın. Camın arkasında bunların çocuğunun fotoğrafı var. Çocuğu da aynı su aygırına benziyor onlar gibi. Ağzındaki biberona baksana. Hayallerimden daha büyük. Biraz posta atalım bu adama. Aa. Aha, üstten ışık açıldı. Oha. Ulan maymundun iyice goril oldun şimdi de. <laughs> Kurt mu oldu, goril mi oldu, bu ne oldu? Yapacağınız oyunu. Cama tıklatalım birazcık daha. Gene geliyor şu sinek ya. Siktir git şuradan. Baksana şuna. Fotoğraflarda bile agresifler ya. Çocuğu da tek kaş amına koyayım. Aynı onlar gibi. Çok öfkelendi arkadaşlar. Ay zombi oldu. Bu ne oğlum? Ay üstüme... Ne? Niye böyle oyunlar oynuyor acaba bu ufak kardeşlerimize ya? Aha. Bakın arkadaşlar, cebimden para vererek buraya zil aldım bir tane. Evet, ben enayiyim çünkü adamların zillerini değiştirdim. Oyunda başka para harcayacak bir şey yoktu. Ben de onu aldım, ne yapayım. Bu aldığım zilin çıkardığı ses daha rahatsız edici, bakın. Baksana. Hızlı hızlı oynayıp ilerleyeceğim. Başka tepkiler görmek istiyorum artık. Başka bir şey yok galiba arkadaşlar bu oyunda. Bir de şuradaki zili alalım bakalım ne olacak. Nasıl bir ses çıkartıyor? Basıyorum, hazır mısınız? Bu rahatsız edici değil ki. Şimdi bu çok tuhaf bir ses çıkartıyor. Büyük bir ihtimalle buna üst üste basarsam evin içinde farklı şeyler yapıyor anlamına gelebilir bu ve karısı. Bakalım ne olacak? Of. Çok sert. Topu kırmaca oynayalım mı? Hadi gelin topu kırmaca oynayalım ya. How to play. Nasıl oynandığını biliyoruz zaten. O kadar da salak değiliz. Oyuna başlayalım. Lady 1. Sen kimsin? Lady Gaga mısın? Vuruyorum arkadaşlar. Şapadank. Buna da vur. Elimi kolumu sikim ben ya. Bir onu yapıyoruz, diğeri bozuluyor. Vallahi ben size söylemiştim bu oyunda iyi olmadığımı. Birinci Lady'yi tamamladık. İkinci Lady gelsin. Benim topuklularım çok büyük. Onlardan kurtulmam lazım diyor. Ya yanlış anlamayın da biz de Çince biliyoruz yani.
Ama topuk kırmasını bilmiyoruz. Hah, gördünüz mü? Zavallı kadıncağızı devirdik. Game over oldu arkadaşlar. İşte ne kadar beceriksiz olduğumu gördünüz. Bu ısınma turuydu. Şimdi daha ciddi oynayacağım. Bismillah diyerek başlayalım. Bakın gördünüz mü? Bismillah'ın gücü adına. Ya böyle olunca bunu nasıl tekrar toparlayacağız? <laughs> Bu niye boşluğa vuruyor? Düzelsene. Ya siktir git, yarrak gibi oyun yapmışlar ya. En alta gelince vur. Ortada vurma ha? Bu kadar basit ya. Bu kadar ya. Perfect bonus verdi bana. Yani arkadaşlar bu akşam bana verecekmiş. O yüzden bana perfect bonus verdi. <laughs> Şaka yapıyorum. Bismillah. Topukluları birazcık değişik. Bu nasıl bu ayakkabıyla yürüyor? Kolay lokmaydı. Bu da kolay lokmaydı. Bu da kolay lokmaydı. Bu da kolay lokmaydı. Bu da kolay lokmaydı. Sen ayakların da kolay lokmaymış. Diyor ki sağ ol, ayaklarımı yalayabilirsin artık yazıyor. Oo. Bu ne diyor bize? Biraz eskorta benziyor. Bu ne oğlum, bu nasıl topuklu? Senin ayaklar kaç numara acaba? Bunun ayağı bir 205 numara vardır. Başlayalım alttan. Bana fark etmez ablacığım. Bana fark etmez, ben ne ayaklar gördüm. Sizin ayağınız var ya. Benim için büyük bir nimet. Az kaldı. Bu abla nerede ya? Heh. Ananı sikeyim, ortaya vurduk. Hayır. Ya bunu düzeltmeniz şey yok mu? Lan zaman yokmuş. Zaman çok az, hızlı yapmam lazım. Yani ortaya ananı... Ya ortaya vurma, vurma şu ortaya. Niye düzelmiyor geri ortaya vurunca? Bunun taktiği ne ki? En baştan başlamıyoruz mu? Ha iyi bari, en baştan başlamıyormuşuz. <laughs> Devril devril, öl. Öl geber. Şimdi sizce burada hata bende mi? Yoksa bu topukluyu giyen kadında mı? <laughs> Gene en baştan başlayacağız. Takip et, tamam mı? Sadece tokmağı takip et. Evet, tokmağı takip etmeye devam et. Oğlum ilerleyen yerlerde de oyun daha da, daha da zorlaşacak. Bunun topukluların boyutu iyice küçülecek. Ben orada ne yapacağım çok merak ediyorum. Orada büyük ihtimalle ne yapacağım belli. Hiçbir şey yapamayacağım. İyi bari bunu geçtik. Diyor ki oh yes diyor. Topuklarımı kır diyor. Akşam da yatakta belimi kırarsın diyor. Oo. O yüzden arkadaşlar bunu yapmamız lazım. Galiba yatakta belini kıramayacağız. Dükkanda belini kıracağız gibi görünüyor. Evet. Geçmiş olsun ablacığım. En alttan en alttan vuracağım. Ya nasıl Allah çarpsın. Neyse sıkıntı yok, sıkıntı yok, hallettik. Tamam. <laughs> Ayaklarınız ne kadar da beyazmış öyle. Kendi doğal rengi mi yoksa pudra falan mı sürüyorsunuz? Az kaldı, son bir tane kaldı. Şlap. Lady 5 temiz. Yani 5. kadın temizlendi. Thank you. Ne demek? Bunu yapmadık mı oğlum zaten? Oha, bunun ayağı dağılmış hep ya. Ben bunu bilmiyorum ki. Ben bunu toparlayamam. Ben bunu bilmiyorum. Keşke bunu öğrenseydim. E diğeri bozuldu şimdi. <laughs> Ananı sikeyim, nasıl bir oyun bu ya?
Bu olmaz ki. Üsttekine vursam alttaki dağılacak. Alttakine vursam üstteki dağılacak. Aha, bir şey oldu. Şimdi ne yapacağım? Lan bilmiyorum ki vallahi ne yapacağım. Ya niye uçtu ki? Anlamadım ya. Ben bunu yapamam arkadaşlar. Alttakine vuruyorum, ortadaki oradan fışkırıyor. Ortadakine vuruyorum, kara <laughs> aşağıya uçuyor. Sen bence bu ayakkabıyı çöpe at. <laughs> Ayakkabı paranı ben sana veririm. Hem de karşılıksız. Yok abi bu olmaz ki bu oyun imkan. Vallahi billahi olmaz bu oyun. Önce en üsttekine vuralım bakalım. Ah! Düzelttim birini. Oo! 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 Düzelttim. Yes! Kur'an çarpsın şansa yaptım. Oh, fuck me. Perfect bonus diyor ki hemen gel beni sik, çok iyidir. <laughs> Gene bu kadın ya. Abi bunların ayakları niye? <laughs> Ben onu şansa yaptım, bunu yapamam. <laughs> Neyse tekrardan üstten başlayalım bakalım yapmaya. Şimdi nereden başlasak ki acaba? Aman koyayım, nereden tutsan elinde kalıyor. Diğerinde en üstten başlamıştım. Burada da en üstten başlayalım. Aha! Düzelttik üsttekini. Tamam. Oo, çok yakındı. Önce en üsttekini sonra en alttakini mi düzelteceğim acaba? Yok, olmaz öyle. Hangi bölgesine vuracağım acaba ya? Bak taktiği çözsem yapacağım. Hangi bölgesine vuracağımı bilmiyorum. Aha! Bunu yaptık. Alt bölgesine vurdum. Oo! Tek attım! Yes! Oo! <laughs> Bir yemin ederim var ya. Yapabileceğim aklımın ucundan bile geçmiyordu. İşte bu hayatta bazen beklenmedik şeyler olur arkadaşlar. Asla umudunuzu kesmeyin. Bu da benden size bir hayat dersi olsun. Bugün de paranın içinden geçtik. Ne yazmış bu? Aşkım seni çok beğendim. Yok sen de olmaz. Sen de olmaz. Senin 4 tane kocan varmış. Bu ne diyor? Yeşil bir tane prenses. Oo, ayakkabıları gümüş. Arkadaşlar bununki var ya, neon pembe. <laughs> Neon pembesidir. Ayakkabısının üstündeki çiçekten bahsediyorum arkadaşlar. Gerçekten de neon pembesiymiş. Doğru bilmişiz. En son bir tane kaldı. Hadi 20 saniyemiz var da. Şlap. Hanımefendi ayaklarını sardım diyor ki ne yazmış? Gel beni babamdan iste. Oo. Tekrar bu geldi. Ben seni halletmemiş miydim? Yani ha, siktir. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.